Tuncay şirket hesabından gizlice çektiği bu 1 milyon doları bana verdi. Boşanayım diye. Üstüne üstlük bu ilk kez de değil.
Sokağın başından sonuna koşturup
Tuncay daha önce de defalarca şirket hesabından büyük paralar aşırdı.
Kimmiş lan onlar?
O kadar güzel kılıfını uydurdu ki sizin de ruhunuz bile duymadı.
Asla ölmem. Şu gözler ya.
Nasıl desem, Fransa'daki yazlık, Marina'daki gulet.
Kendimi asla ya. Sizlere yok. Hüseyin Bol gibi koşuyor.
Aslında bunların parasını hep şirket verdi.
Yok ama para bol bizde ya.
Benim gözüm ne Şükran annenin ne de sizin paranızda.
Fın fın binalar.
Benim derdim Tuncay denen o karaktersiz.
Kovala.
Ben parayı Şükran anneye de verebilirdim ama size getirdim. Çünkü Tuncay'ın sizden çaldıklarını alıp bana vermenizi istiyorum. Bir düşünün babacığım.
Sokağın başından sonuna koşturup duruyorum ya ya.
İşime bakıyorum, zincire takıyorum. Sadece bekliyorum, bak yakında çıkacağım gün yüzüne.